Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yükümü yüklüyorum. Geri geri yanaşalım şöyle. Hop, kim oturdu. Şimdi hemen bir tane fotoğraf çekelim. Stokes'e gideceğiz. Tamam. İki videoluk fotoğrafımızdı. Çünkü diğer fotoğrafı çekmeyi unuttum. Bu sefer yükümüz az herhalde. Araba bir yerlendi. dört ton. yüz kırk yedi kilometre. Riems olması lazım. Kölmüş. Kölüm de güzel. Döneceğiz, sol döneceğiz, yapıştıracağız. Allah! Bir tık ufak bir sıkıntımız oldu. Sıkıntı yok. Yola devam. Yola devam baba. Devam ki. Sabitleyelim hızımızı. Ya arkadaşlar ne var ne yok anlatın bakalım. Yorumlara dökülün. Allah'a şükür biz iyiyiz. Okuldu, yoldu. Gidiyoruz bu şekilde. Böyle yolları çok seviyorum ya. İnişli çıkışlı ya. Allah'a şükür bir derdim bir sıkıntım yok. Yavaş yavaş gidiyoruz. Vay vay vay, aslanlar geliyor aslanlar. Dayı. Ya sağa geç ya sola geç.
Vay, o yolda geçen beni Vabis'i yakaladım. Mor Vabis. Daha geçtim hacı. Yapıştır. Ya ağzına tükürdüm en beni geçtiydi. Ama dedim karşıma çıkma dedim. Çıktın. Ben de parçaladım. Atakan aynen. Hızlı hızlı gidiyoruz. Sevkiyatlarımız devam ediyor arkadaşlar. Yani durmak yok, saplamaya devam. Araba doksanı geçmiyor çünkü etkinlikteyiz biliyorsunuz. Normalde Truckers M P'de hız yüz on. Millet tabi uçuyor. Bak Atakan geri geliyor ha. Onda hız sınırlayıcısı olmayabilir. Ben kendimi atayım sağa. Aynen adamın kendi dorsası. Ha. Yapıştır. Oğlum Atakan. Ben sana yapacağımı biliyorum. Ya Allah. Vurduk rampaya. Sanki Atakan'ın araba biraz yavaşladı gibi. Ulan yoksa benim doksan mı kapalı ya? Millet uçuyor gidiyor. Takodan sökeriz onu biraz birazdan. Onu halledelim. Ama yok, yüz ona çıkıyorduk Vabis'te. Değil değil. doksan kapalı değil, etkinlik ya. Belki Atakan'ın kendi tırı da değil. Oo bak adam çift dorsanmış. İ T C. Nasip kısmet. Nereden dönüyoruz? Geldik mi ki lan? Ana gelmişiz. Ne çabuk bitiyor yol ya. Actros var ki hiç hissetmedim. Bak şimdi. Kükremeyi görüyor musun? Bak şimdi. sekiz ton sekizi de bitti ya. Geldik hemen.
Ya Allah dedik, çıktık yolumuza. Yolda bitti. Tek yönlü yol. Lan ananın. Ay ne yapıyor? Lagging very much. Sorry. Bana lag girmiş. Demek ki ondan dolayı bu. Hay on beş saniye senin de anasını. Biraz sizi tavan, hatta dur sizi şöyle göstereyim biraz. <laughs> Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.